Sezona erken başladık. Erken toplandık. E, tempolu ve yoğun çalıştık. Hedeflerimiz var. Tekrardan ait olduğumuz yere P T T birinci Lig'e çıkmak istiyoruz. Onun için iyi çalışıyoruz. Sezon başı kampına katılamadım. U on dokuz milli takımındaydım. U on dokuz Avrupa Şampiyonası'na katıldık. Ee, oraya kadar takımımız muhteşem geldi. Orada da çok iyi performans sergiledik. Ama istediğimiz sonucu elde edemedik. Yeni sezonu en iyi şekilde hazırlanıyorum. Hedeflerim, hayallerim var. Ee, iyi performans sergilemek istiyorum. Geçen yılki performansı bir an önce yakalayıp üst seviyeye çıkmak istiyorum. Onun için elimden gelen her şeyi yapıyorum.
Antrenmanlar iyi gidiyor. Ee, hocam da iyi bir tempo yapıyoruz burada. Kartepe'ye gittik. İki hafta orada kaldık. İyi çalışma yaptık. Şimdi son son kamptayız. Hedefimiz şampiyon bu sezon. Başarılı ve kazasız belasız lige başlayacak inşallah. Olcay hocam bize çok yardım ediyor ve çok iyi bir taktik veriyor. Ben takımla ben takıma yardım etmek istiyorum. Golle yoksa asistle. Biz şimdi böyle devam ederiz. İnşallah iyi bir sezon oynarız.